My sandwich! My sandwich!
Herkese merhaba arkadaşlar. Mutfağımı özlediniz mi? Daha önce size burada bir makarna tarifi vermiştim günlük hayat vlogumda ve Doktor Oetker pastasını birlikte yapmıştık. O videolarıma da bu videodan sonra gidip göz atabilirsiniz. Fakat bundan sonra bir süre mutfakta olacağız. Tabii ki de değişik değişik videolarım gelecek ama yeni bir seriye başlamak istedim. O da ünlü dizilerde, filmlerde, çizgi filmlerde gördüğümüz ve tadını merak ettiğimiz, bazen de içimizin gittiği yiyecekleri birlikte yapma videoları. Adını da Sine Mutfak serisi koydum. Bugün sizlerle birlikte benim en sevdiğim sitcom olan Friends dizisinden Ross'un sandviçini yapacağız arkadaşlar. Ross'un sandviçini biliyorsunuzdur. Özellikle sinirlerine hakim olamadığı bir dönemde, kötü zamanlar geçirdiği bir dönemde Monica'nın ona özel hazırladığı bir hindili sandviç vardı. Ve iş yerinde üzerine çok güzel bir not koysa da patronu tarafından yendiği için işten uzaklaştırılmasına sebep olmuştu onun o tepkisi. Ben de Ross'un sandviçini yapmayı deneyeceğim bugün. Tabii ki de ekonomik versiyonunu deneyeceğim. Çünkü biliyorum bu videoyu izleyenlerin birçoğu birçok malzemeyi alamayacak durumda. Herkes yapsın istiyorum bu tarifi. O yüzden gidip Monica gibi kocaman bir hindi alıp onun içini doldurup o Thanksgiving gününden arta kalan hindiyle yapmıştı biliyorsunuz. Ben öyle yapmayacağım. Farklı bir metot uyguladım. Daha ekonomik bir metot uyguladım. Birlikte ilk olarak bu Sine Mutfak serimizde Ross'un sandviçini yapacağız. Hatta ona Moist Maker dediği özel bir dokunuş vardı. Onu da birlikte yapacağız. Hadi bakalım, Friends'i seviyorsanız, Ross'un sandviçinin tadını merak ediyorsanız ve evde yapmak istiyorsanız çok kolay malzemelerle çok pratik bir şekilde Ross'un sandviçini yapmaya başlayalım. Önce her zamanki uyarımdan da bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Yorumlarda yorumlarınızı belirtmeyi de unutmayın. Benim için yorumlarınız çok önemli. Bu videoları çekerken yalnız hissetmiyorum. Sizlerin sayesinde, yorum yapanların sayesinde motivasyonum artmış oluyor. O yüzden yorumları mutlaka ihmal etmeyin. Ve tabii ki de beğenmeyi ihmal etmeyin. Katıl butonuna basarak da ayrıcalıklarından faydalanabilirsiniz falan filan filan. Ross'un sandviçini yapmaya başlayalım.
My, my sister makes these amazing turkey sandwiches.
İlk olarak malzemelerden başlamak istiyorum. Ana malzememiz arkadaşlar hindi füme.
Gördüğünüz gibi. Normalde dizideki sandviçte daha önce de belirttiğim gibi zaten Thanksgiving için pişmiş olan bir hindinin parçaları vardı. Ve hindinin kilosu çok pahalı arkadaşlar. Yani bu videoyu izleyenlerin yarısından çoğu yapmak istemezdi o fiyatları gördükten sonra. Ben de dedim ki bunu ekonomik bir boyut yapalım. Bildiğiniz hindi füme. Tadı neredeyse bir hindi göğüsü aynı oluyor. Ben daha önce hindi fümeyi de çok tüketen ve seven bir insan olduğum için bunu biliyorum. O yüzden hindi fümeyle yapacağız tarifimizi. Reklam da <laughs> reklam almıyorum maalesef ama reklam vermiş gibi de olduk yani. Bir sandviç yaptığımız için olmazsa olmaz malzememiz bir tost ekmeği. Bunun boyutunu siz kendiniz belirleyebilirsiniz. Ben ideal orta bir boy aldım. Onun dışında mayonezimiz, kıvırcık veya göbek salata ve bir adet domatesimiz, bir adet vişne marmelatımız arkadaşlar. Neden vişne marmelatı bunu da söyleyeyim. Normalde o sandviçin içinde cranberry sos diye bir sos var. Yani cranberry meyvesiyle hazırlanıyor. O da çok pahalı ve yapması da meşakkatli. Ona tadı en yakın olan şey vişne reçeli arkadaşlar. O yüzden ben vişne reçeli kullanacağım. Hatta dizide Chandler bir sezonda, sanırım yanlış hatırlamıyorsam onuncu sezon olması lazım. onuncu sezonda kendisi bu cranberry sosu yapma görevini alıyordu Monica tarafından ve aşırı abartıyordu. Hatta Chandler sos, Chenny sos falan mı desem diyordu. O sos arkadaşlar, biz onu yapmayacağız. Biz onun yerine muadili olan vişne reçeli. Yani bu arada eğer gastronomi falan okuyorsanız ya da bir şefseniz bunu izliyorsanız nasıl cranberry sosun muadili vişne reçeli olabilir demeyin. Yani evet biliyorum aynı şey olmadıklarını ama tatları da çok aşırı absürt değil. Ben vişne reçeli kullanacağım. Çünkü ben izleyicilerim de bu tarifi yapmasını istiyorum. Ha siz illa derseniz ben illa cranberry sos istiyorum diye cranberry meyvesini alabilirsiniz. Sosunu kendiniz yapabilirsiniz. Bir de sandviçteki en önemli detay. Ross'un da aslında sandviçin gizli tarifi olduğunu iddia ettiği detay gravy sosuna bulanmış olan ekmek, arakat ekmeği. Hatta ona moist maker, nem yapıcı adını da kendi kendine koymuş.
An extra slice of gravy-soaked bread in the middle. I call it the moist maker.
Onu yapmamız gerekiyor. Bir gravy sos hazırlayacağız arkadaşlar. Bunun için de malzemelerimiz şu şekilde. Bir tavuk suyu arkadaşlar. Et suyu da olabilir ama hindiye ben en çok tavuk suyunun yakışacağını düşündüm. O yüzden tavuk suyu iki yüz mililitre civarında. Onun dışında tereyağına ihtiyacımız var ve una ihtiyacımız var arkadaşlar. Bir de tuz, karabiber, her evde olan, onu da saymıyorum artık. İlk olarak gravy sosumuzu yapmaya başlayacağız ki birazcık soğusun. Biz de diğer malzemelere öylelikle geçebilelim. Evet arkadaşlar, şimdi gravy sosu yapmaya başlayacağız. Gravy sosu yapması çok basit bir şey. Şöyle ufacık bir e, tava mı artık buna ne diyorsun? Bunun farklı bir adı vardı bilmiyorum. Buna sahip olmanız yeterli. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Bir e, kaşık, çorba kaşığı yağ bunun için ideal diye düşünüyorum. Yağımızı koyacağız ve ocağımızın altını açacağız. Önce arkadaşlar tereyağımızı eritiyoruz.
Gördüğünüz gibi tereyağımız eridi. Bunun içerisine bir çorba kaşığı un koyuyorum. Burada önemli olan unun kokusu çıkana kadar unu kavurmak arkadaşlar. Şöyle. Yo, az mı oldu bunun? Yo, galiba. <laughs> Yok yok, ideal. Çok yağlı da olmasın yani. Evet, unumuzun kokusu çıktı arkadaşlar. O yüzden ne yapacağız? Tuz ve karabiber ekliyorum. Şöyle biraz tuz. Bunu göz kararı yapabilirsiniz. Biraz karabiber. Karabiberi biraz fazla yaptım. <laughs> Şöyle bir karıştırıyorum. Şimdi yapmam gereken arkadaşlar, tavuk suyunu yavaş yavaş bu harcın içerisine ilave etmek. Bu arada hayatımda ilk defa gravy sos yapıyorum. Hatta ilk defa yiyeceğim. Ya umarım be- becerebilirim. Beceremezsem çok üzülürüm yani. İlk defa da yiyeceğim. İnşallah güzel bir şey olur. Yani anladığım kadarıyla gravy sos dedikleri şey et suyu ya da tavuk suyunun yoğunlaşmış sosa dönüşmüş hali. Un burada bağlama görevi görüyor. Bağlama görevi. Ben de yani MasterChef'e katılmam yok mu? <laughs> Böyle şey yapıyoruz birazcık. Önce sosumuzu hazırlayalım. Ondan sonra da iç malzemelerine geçeceğiz. Bu arada Friends dizisini seviyor musunuz? Zaten bu videonun kapağını görüp buraya geldiyseniz Ross'un sandviçini biliyorsunuzdur. O yüzden de Friends dizisini biliyorsunuzdur. Sizin en sevdiğiniz bölüm, en sevdiğiniz sezon hangisi, en sevdiğiniz karakter hangisi? Ben onu da merak ediyorum. Benim en sevdiğim karakter Ross değil. Ama çok sevdiğim karakterlerden bir tanesi. Benim en sevdiğim karakteri videonun sonunda söyleyeceğim. Ki videonun sonuna kadar izleyin arkadaşlar. <laughs> Simsara dönüştüm ya. YouTube simsarı. Ben biraz daha tuz ekleyeceğim arkadaşlar. Sanki tuzu az olacak gibi geldi. Tuz konusunda ölçü vermiyorum. Tamamen herkes ne kadar tuzlu seviyorsa onu yapsın. Bakın yavaş yavaş bağlanmaya başladı zaten. Kıvamı yoğunlaşmaya başladı. Bu pütürlerin olmasını istemiyorum. O yüzden şöyle şöyle yapıyorum. Pof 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 pof. Sesler çıkartıyor. Ve tamamen sos bağlandı artık arkadaşlar. Bu oldu sanırım ya. Daha önce de bilmiyorum ki yani. Daha önce yapmadım ki hiç gravy sosu.
Şöyle. Bence bu olmuştur ya. Mama kıvamına geldi arkadaşlar. Daha da koyu olmasın zaten. Çünkü yapacağımız işlemde koyu olmaması daha iyi olur. Evet. Şöyle arkadaşlar kıvamını size göstereyim. Mama kıvamında oldu. Bayağı şey, tavuk sulu unlu mama gibi bir şey bu. Annem eskiden pirinç unuyla mama yapardı, ona benziyor birazcık. Şöyle. Sosumuz hazır. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. <laughs> Sosumuzu hazırladık. Gördüğünüz gibi mama kıvamında bir gravy sos oldu. Ya şunu bile arkadaşlar bu video için aldım. Bakın bu kanala maddi anlamda da yatırım yapmaya başladım. O yüzden desteklerinizi esirgemeyin lütfen. Ne kadar çok destek gelirse o kadar iyi videolar gelir. O kadar sık da videolar gelir. Neyse. <laughs> Gravy sosumuzu hazırladık. Şöyle bir kıvamı var. Bunu göstereyim. Şimdi geliyoruz iç malzemelerini yapmaya. Ay içerisi var, inanılmaz güzel bir tavuk koktu ya. Tavuk suyu koktu yani. Tavuk pişmiş gibi çok hoşuma gitti yani bu. Tahtamı da alayım, iç malzemelerimi ayarlayayım. Domatesimiz var dediğim gibi. Domateslerimi ve e, domatesimi ve şu kıvırcığı yıkadım ben daha önceden. İster kabuğunu soyabilirsiniz, ister soymayabilirsiniz. Ben soymamayı tercih ediyorum. Bundan şöyle güzel bir iki tane dilim çıkartalım. Büyük dilimler çıkartalım. Şöyle. Şu bir olsun. Şuradan da bir tane daha alalım. Şu kenarını alalım. Şu da V'li bir ikimiz olsun. Hatta şöyle birer buçuk da yapabilirim şu ufak kalandan ki ziyan olmasın. Şöyle iki tane ayarladım. Ekmeğimizden benim için lazım olan dört parçası var. Dört parçadan bir tanesi şu baş kısmı olabilir. Çünkü bununla başka bir şey yapacağız arkadaşlar. Ama onun dışında üç eşit boyda üç dilim ekmek alalım. Şöyle üç dilim ekmek. Bunları hatta şöyle ayarlayayım ben. Bunlardan öncelikle şöyle şunu, o daha ufak olan parçasını küçücük küçücük dilimliyorum arkadaşlar. Bununla harika bir şey yapacağız. Bayağı ufak olursa ekmeğinize de o kadar rahat sığar, öyle söyleyeyim. Çok ufacık dilimler yapalım.
Şöyle ufacık dilimler şey yaptık, yaptık. Hatta ben şunu şöyle bir kenara alayım. Kayıt tuşuna basmayı unutmuşum arkadaşlar. Ve sizi kandırıp şey yapmak istemiyorum. Tekrar geri çekip tekrar koymak istemiyorum. Zaten çok azıcık bir işlem yaptım. Onu şimdi <laughs> göstereceğim. Ne yaptım arkadaşlar? Şu, göstereyim hemen. İki tane ekmeğimi aldım. İnce bir kat mayonez sürdüm. Üzerine kıvırcıklarımı, iki tane dilim e, hindi fümemden koydum. Hindi fümemden koymamın sebebi şu arkadaşlar. İki tane, ikişer tane koymamın sebebi şu. Normalde orada biliyorsunuz bir hindi göğsü dilimlenip koyuyor, koyuluyordu. Bu daha ince olduğu için ben iki tane koydum ki bol hindi tadı olsun. İki ekmeğime de aynı işlemleri uyguladım. Üstüne de domatesleri koydum. Daha sonra hazırladığım gravy sosun ekmeğe batırdım. Ayırdığımız ekmeğin bir tanesine batırdım. Çünkü üç tane ekmek ayırmıştık hatırlıyorsanız. Daha sonra arkadaşlar bizim vişne reçeli olarak tercih ettiğimiz ama aslında orijinalinde cranberry sos olan e, ama bizim vişne reçeli olarak kullandığımız reçelden şöyle, bu da nasıl olacak hiçbir fikrim yok. Şöyle çok az gezdiriyorum. Wow, bir tane vişne düştü. <laughs> Sadece suyundan yapsanız daha iyi arkadaşlar. Şöyle hafif gezdiriyorum. Bunu da gerçekten merak ediyorum şeye etkisini, sosa etkisini. Şunu alalım. Şunu da aldık. Daha sonra arkadaşlar gravy sosa batırdığım ekmeğimi şöyle koyuyorum. Şu ekmekleri dilimlemiştik ya. Bu ekmekleri de arkadaşlar sosumun geri kalanının içine atıyorum. Çok az bir stuff dedikleri stuff'ı hazırlayacağız. Şöyle karıştırayım kalan ekmekleri. Bundan çok koymayacağım ki ekmek ekmek olmasın. Sadece sosu daha yoğun bir şekilde şey yapmak için, almak için yapıyorum bu işlemi. Şöyle çok az yayarak, çok fazla olmasın yoksa çok baskın bir tadı var arkadaşlar tavuk suyuyla hazırladığımız için. Bütün şey tavuktan ibaret olmasın. Hindinin tadını da alalım. Şöyle hafif ekmekleri stuff'ımızı da içine koydum. Şimdi yapmam gereken son bir işlem var arkadaşlar. Onu da inşallah beceririm. Vişneli domates de çok ilginç duruyor. Şöyle hadi bakalım. Ha. Oldu mu? Vallahi oldu. Aha, oldu. Sandviçimiz oldu arkadaşlar. Evet. Ekonomik, hızlı, pratik Ross'un sandviçini hazırladık. Nasıl görünüyor biliyor musunuz? Şöyle görünüyor. Efsane görünüyor. Yani Görünüşü efsane de tadını çok merak ediyorum. Yani tadının çok kötü olma ihtimali yok ama reçel içi, işin içinde nasıl bir boyut kattı merak ediyorum. Şu görünüşü çok güzel değil mi ya? <laughs> Şöyle hoş bir Ross'un sandviçi. Evet, şimdi çok önemli bir aşaması kaldı. Sandviçimi yemek. Bakalım tadı da görüntüsü kadar güzel mi arkadaşlar? Kolay yiyebilmek için şöyle, uf, görüntüsüne bakar mısınız? Böldüm. Hadi bakalım, tam ortasından yiyeceğim. Böyle tadının en yoğun olduğu yer orası çünkü. Bakalım. <laughs> Ay, bu da çok büyük oldu. <laughs> Kesinlikle yapın arkadaşlar. Hemen şimdi videoyu yorum attıktan sonra gidin yapın. İnanılmaz hoş. Ross'un bu sandviç için neden olay çıkarttığını şimdi çok daha iyi anlıyorum. Gerçekten müthiş. Dizide de hatta bir hayatındaki en iyi şeyi yedi diye bir replik vardı. Gerçekten de öyleymiş. Çok güzel arkadaşlar. Siz de deneyin ve denedikten sonra yorumlarınızı benimle paylaşın. Fotoğraflarınızı Instagram hesabıma atabilirsiniz. Instagram Eda Sogutlu. Daha fazla konuşamayacağım. Sadece hepsini yemek istiyorum. Hadi ben bunu yerken siz de bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kanalıma destek olmayı unutmayın. Daha fazla hangi dizilerden, filmlerden, çizgi filmlerden yemek yapabilirim onu da yorumlarda belirtebilirsiniz. Hoşçakalın.